Herkese merhabalar, ben Hacer, sizlerle birlikte on yedi Nisan yani bu cuma BİM'lere gelecek bütün ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Heyfer'den dik durabilen süpürge geliyor. iki yıl garantili, fiyatı da yüz kırk dokuz lira. Kumtel'den mini fırın var. otuz iki litre emaye tepsi hediyeli. Ayrıca bu fırının ekmek pişirme özelliği var. Fiyatı da yüz elli dokuz lira. Lava'dan yirmi iki santim üç buçuk litre döküm tencere yüz otuz dokuz lira. Lava'dan yirmi santim döküm sahan kırk beş lira. Hisar Optima'dan altı parça çelik tencere seti var, iki yüz otuz dokuz lira. Güral Porselen'den elli yedi parça yemek takımı dokuz yüz doksan dokuz lira. Berlin'den üç buçuk litre artı yedi litre ikili düdüklü tencere seti geliyor, yüz dokuz lira. Polo Smart'tan akıllı saat altmış lira. Hisar Optima'dan granit efektli tencere seti var. Kapakları cam, üç tencere üç kapak, fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Rakle'den on iki parça yaldızlı çay seti altmış lira. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık var. Üst demlik bir litre, alt suluk iki litre, fiyatı da yüz dokuz lira. on altı jant çocuk bisikleti iki yüz elli dokuz lira. Üçlü kutulu nakışlı peçete on üç lira. Hisar Optima Miami yirmi dört parça çatal kaşık bıçak seti yüz altmış dokuz lira. Hisar Optima'dan tekli çelik servis ürünleri var, on beş lira her biri. Erkekler için günlük trend ayakkabı çeşitleri otuz beş lira. Çok amaçlı mutfak makası on lira. Çocuklar için simli ayakkabı on altı lira. Işıklı spor ayakkabı çocuklar için yirmi yedi elli. İkili bambu lüks banyo takımı elli lira. Jakarlı kadife banyo havlusu yirmi lira. yüz elli santime iki yüz on beş santim güpürlü desenli baskılı masa örtüsü otuz lira. Rakle'den altılı yaldızlı su bardağı takımı elli lira. Kumtel'den ücretsiz kurulum cam ankastre set var, bin doksan dokuz lira. Soley'den güpürlü incili çift kişilik nevresim takımı yüz kırk dokuz lira. Yine Soley'den çift kişilik pike takımı doksan lira. otuz beş santime elli bir santim işlemeli çeyiz sandığı yetmiş lira. Çift kişilik lüks yorgan yüz altmış dokuz lira.
yüzde yüz pamuk lüks yastık altmış lira. Rakle'den yaldızlı şerbet seti var. altı adet şerbet bardağı ve bir adet şerbetlikten oluşuyor. Fiyatı da yetmiş lira. Rakle'den altılı yaldızlı meşrubat bardağı takımı elli lira. Fakir'den buharlı ütü var, iki yıl garantili yüz altmış dokuz lira. on yedi yirmi bir santim fotoğraflar için aynalı lüks çerçeve yirmi beş lira. Samsung Galaxy A yetmiş cep telefonu geliyor. Fiyatı iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Sony'den Full H D Smart uydu alıcılı televizyon iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Altılı cam çay kaşığı takımı dört lira. Jakarlı kadife yüz havlusu on lira. Kadınlar için gecelik seti yirmi yedi lira. Taşlı kadın terlik çeşitleri otuz beş lira. otuz altı santime yirmi beş santim gondol havluluk otuz lira. İşlemeli aksesuar sandığı yirmi bir santime otuz bir santim otuz lira. Kız çocuklar için farklı renklerde aksesuarlı taç çeşitleri var dört lira. Güpürlü viskon kadın gecelikleri otuz lira. Kadınlar için desenli keten ayakkabı çeşitleri on altı lira. Karaoke mikrofon ve ışık küresi iki yıl garantili Free Sound'dan yetmiş lira. Kadınlar için viskon pijama takımı kırk lira. Lisanslı kot görünümlü çocuk taytları on dört lira. Beyaz ve pembe renk seçenekleriyle beşli ince askı sekiz lira. Beşli siyah kadife askı yirmi lira. Kız çocuklar için tayt tişört takım yirmi lira. P U B G oyunu için joystick var, telefona takılıyor. Powerbank ve fanlı olarak belirtilmiş, fiyatı da otuz lira. Düz P U B G joystick on beş lira. Eğitici oyun kartları her biri sekiz lira. Çocuklar için hikaye kitabı çeşitleri iki elli. Mobil gaming kulaklık kırk lira. Mini ve Frozen lisanslı çocuk külotlu çorapları sekiz lira. H D M I kablo var yirmi üç lira. Philips'ten alüminyum kasa taşınabilir şarj aleti yetmiş beş lira. Hometech'ten tablet P C üç yüz doksan dokuz lira. iki yıl garantili smart drone yüz seksen dokuz lira.
Üçlü Fiesta sunum bardağı on üç lira. Halka atma oyunu Pilsan'dan on sekiz elli. Oyuncak temizlik seti on dört elli. Sizlerle birlikte BİM marketlere bu cuma gelecek aktüel ürünlerin tamamını inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.